De aslında bir anlamda peygamberlik müessesesine ilişkin işarette de bulunuyor veya insanlık tarihini de bu anlamda tarif etmiş oluyor. Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik konumunu anlatıyor. Sonrasında da her millet için mutlaka bir uyarıcı, bir peygamber gönderdik. Peki o zaman hani peygamber kimdir sorusunun cevabını aradığımızda aslında formül basit. Hani bunu formülleştirdiğimiz zaman bir, peygamber bir beşerdir. Bu nokta önemli çünkü bu peygamberleri biz örnek alınmasını Cenab-ı Hak bunu istiyor. Yani dolayısıyla önce bu peygamberliğin bir meslek olmadığını, kazanılabilecek, elde edilebilecek, çalışılabilecek bir şey olmadığını önce kabullenmemiz gerekiyor. Eğer bu böyle olmuş olsaydı, bakın hani bu Peygamber Efendimizin muhatapları üzerinden bunun cevabını görüyoruz. İlla dini referans vermeye de gerek yok. İşte Velid bin Mugire ne diyordu? Eğer bu bir hak olsaydı veya kazanılacak bir şey olsaydı, o zihninde onu görebiliyorsunuz. Mekke'nin zengini benim diyor. Mal mülk istiyorsanız ben de, kıdem istiyorsanız ben de, asalet istiyorsanız ben de. Senin annen yok, baban yok, malın yok, mülkün yok. Çünkü o insanların zihin dünyasında eğer peygamberlik de bir meslek olsaydı işlerinden biri olabilirdi. Veya Ebu Cehil örneğinde. Ne diyordu Ebu Cehil? Biz yarış halindeydik. Peygamberin mensubu bulundu Haşimoğullarıyla, Mahzum kabilesi olarak. Ama tuttular onlar, dediler ki bizim kendi işlerinden bir peygamber getirdiler ve bizim artık onlarla bu anlamda mücadele edebileceğimiz bir durum yok. Dolayısıyla önce peygamber kim? Bir beşer. İki, peygamber kimdir? Vahiy alan kısımdır. Yani dolayısıyla seçilmiş olan bir kısımdır. Emirlerini alır. Neler yapabileceğini öğrenmiş olur. Peki peygamber sadece bunu tebliğ eden midir? Yani aldığı bilgiyi Cenab-ı Hak'tan melekleri aracılığıyla almış olduğu bilgiyi aktaran mıdır? Elbette aktarandır ama unutmayalım bir de özelliği vardır, uygulayan kimsedir. Dolayısıyla beşer alan kısım, vahiy alan kısım ve uygulayan kimsedir. Bu üçlü sacaya peygamberin özelliğidir ve bu özelliği sebebiyle zaten biz peygamberimizi örnek alıyoruz. Cenab-ı Hak da o sebeple diyor, hiç şüphe yok ki Allah Resulü'nde sizin için güzel bir örneklik vardır. Aksi halde biz Allah Resulü'nü, yani bir insan olmadığını tahayyül edersek onu nasıl örnek alalım? Onu nasıl kendi hayatımızda tatbik etmiş olalım? Bir beşer özelliğini biz devre dışı bırakacak olursak. Nitekim Peygamberimiz de söylüyor. Yani diğerlerinin yaptığı gibi beni diyor tarif etmeyin, tavsif etmeyin. Kendi özelliğini bu anlamda tarif de etmiş oluyor. Bir etten kemikten yaratıldığını, bir beşer olduğuna özellikle vurgu yapmış oluyor. Şimdi hani